Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir parkurdayız ama parkura geçmeden önce bir önceki videomuzu bakalım hangi takipçilerim beğenmiş. Videomuzu Resul beğenmiş, Enver like'ları yapıştırmış videomuza, Ömer videoyu beğenmiş, Emir like'ları yapıştırmış ve son olarak da Abdil videoyu beğenmiş. Siz de hemen bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimler açın, yorum yapın. Sizin isminiz de okunsun arkadaşlar. Ve bugün neredeyiz? Abi bura neresi diyorsunuz? Şu an eminim. Bugün yepyeni bir uçağa atlama parkurundayız ama uçağı bile göremiyorsunuz değil mi? Çünkü uçak çok ilerlerde arkadaşlar. Yepyeni bir parkur. İlk kez geldik buraya. Uçağa atlama parkurunda. Bugün ise vay! Bunlara ne, yine şaşırdınız. Yeni parkur, değişik arabalar. Bugün arkadaşlar büyük tekerlekli, büyük lastikli arabaları getirdim. Normalde Camaro'da böyle bir lastik görebilir misiniz? Mümkün değil. Ama bugün özel bir gün arkadaşlar. Burada Camaro'yu görüyorsunuz. Hemen burada Lexus'un çok güzel bir SUV'si var. Kocaman lastikleriyle, tekerlekleriyle çok güzel gözüküyor. Burada Audi Q8. Hemen burada Jeep Grand Cherokee'yi görüyorsunuz. Burada çok güzel bir araba Ford F150 var, bir pick-up arkadaşlar. Burada Cadillac Escalade. Burada GMC Savana ve son olarak gördüğünüz gibi Dodge Ram bizlerle. Şu lastiklerin büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Abi bunlar nasıl lastik böyle? <laughs> İnanılmaz gözüküyorlar. Hazırsanız örümcek arabasına doğru koşsun. Size bu arada videoyu falan beğenin unutmayın arkadaşlar. Daha sonra favori arabanızı yazarsınız. Haydi bakalım başlıyoruz. Araba bayağı güzel gözüküyor bu arada. Yani içi gerçekten lüks bir araba. Lexus zaten lüks arkadaşlar. Yeni bir uçağa atlama parkuru. İlk kez geldik buraya. Göreceksiniz. Uçağımız biraz uzakta ama bayağı da beğeneceğinizi düşündüğüm parkurlardan bir tanesi. Bakalım neler yapacaklar göreceğiz. Örümcek dikkat et. Oy abi, yeni parkurlar her zaman tehlikelidir. Yani hiç bilmediğiniz için nereden gideceğinizi bayağı sorun olabilir. O bu ne? Oo, yavaş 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 yavaş. Abi nerelerden geçiyoruz böyle? Uçağa atlama parkuru mu burası? Doğru mu geldik? Gerçekten ha, uçağı gördüm ben orada. Uçağı gördüm abi, gördüm gördüm. Gördüm, sıkıntı yok ama bayağı da böyle uzun bir parkur. Eğlenceli bir uçağa atlama parkurundayız. Buradan geçti. Devam devam, hızlı hızlı abi. Hızlı, yavaş kalma, hızlı gidebileceksin. Olabildiğince hızlı. Rampadan sonra uçuş gelecek. Uçağa atlamaya çalışacak. Bakalım atlayabilecek mi? Lexus geliyor şimdi.
Ve işte bu kadar. İşte bu kadar abi. Olay bu kadar basit. Gerçekten muhteşem bir performans geldi. Hiç bu kadar tekte atlayabileceğini tahmin etmiyordum. Helal olsun Örümceğe ve helal olsun Lexus'a. Yeni parkuru beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı yapın. Sıradaki kahramanımızla parkura devam edelim. Baldi'yle devam ediyoruz. Baldi, nasıl buldun yeni parkuru? Ya örümcek zaten bitirdi. <laughs> Demek ki kolay parkur. Örümcek zor parkurları bitiremiyor. Değil mi? Doğru mu? Yanlış mı söyledim? Vallahi bence yanlış söyledin. Örümcek çok zor parkurları da bitiriyor Baldi. Yani parkurdan parkura değişiyor. Bazısı çok kolay parkuru bitiremiyor. Bazısı çok zorları hemen bitiriyor. Bakalım göreceğiz. İyi bir performans bekliyorum ben Baldi'den. Umarım olur arkadaşlar. Camaro gerçekten güzel bir araba arkadaşlar. Bugün de büyük tekerlekli versiyonu. Bunlara Donk diyorlar arkadaşlar. Donk arabalar. Donk Cars diye geçiyor. Ama tabi bilmezsiniz onu muhtemelen ama ben büyük tekerlekli diyorum. Bilenlere varsa Donk arabaları yorumlara yazsın. Bakalım göreceğiz. Şu an için ay, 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 yavaş yavaş, sol tarafta bir hasar olmamış ama biraz kaza geldi. Araba çok güzel arkadaşlar. Bu büyük tekerlekli arabaları ben bayağı sevdim, onu söyleyeyim. Umarım performanslar iyi olur. Balde güzel gidiyor zaten. Şimdi hızlanıyor. Uçağa atlayış gelecek. Şimdi. Oo, yapma bunu be. Baldi ya. Bak dalga geçiyordu, gördünüz mü arkadaşlar? Hani bitirirdim parkuru? Hani kolaydı Baldi? Ya yanlış konuşmuşum. Neyse bitiremedim. Neyse tamam bir şey yok. Bir sonrakine bitireceğim zaten. Ya Baldi ya. Diyorsun ki örümcek bitirdi kesin kolaydır. Sen bitiremiyorsun Baldi parkuru. Niye lastikler dönüyor jantları ya? Arabanın jantlara bakın arkadaşlar. Kendi kendine dönüyor. Acayip bir parkur. Eğlenceli bir parkur ama gördüğünüz gibi bitirmesi öyle çok da kolay bir parkur değil arkadaşlar. Hazırsanız sıradaki kahramanımızda parkura devam ediyoruz. Batman'le devam ediyoruz. Batman de araban çok güzelmiş ya. Abi Audi Q8 o kadar güzel duruyor ki. Gerçekten Audi ailesinin en lüks arabalarından bir tanesi. Batman araban çok güzel dostum ya. Örümcek abi tabii güzel olacak. Batman kötü araba kullanır mı? Şuna baksana be. Rengi de çok güzel. Bakalım parkuru tamamlayabilecek miyiz? Örümcek bitirmiş, Baldi diskalifiye olmuş zaten. Aynen öyle oldu abi. Batman gerçekten senin bitirmeni çok isterim. Bu ne ya?
Abi ne yapıyorsun sen Batman? Bu nasıl performanstı böyle? Örümcek abi ben de anlamadım gerçekten. Bir anda arabanın direksiyonu dönmedi ve aşağı düştüm. Sanırım başarısız ve diskalifiyeyim. Ya bu ne sanırım abi? Tabii diskalifiyesin ya. Batman ne yapıyorsun abi ya? Abi virajı alamadı ki araba. Virajı alamadığı için de direkt aşağı düştü ve diskalifiye oldu arkadaşlar. Maalesef kötü performanslar arka arkaya gelmeye başladı. Bakalım sıradaki kahramanımız yepyeni uçağa atlama parkurunda bugün neler yapacak? Thor'la devam ediyoruz. Thor'da yine güzel arabalardan bir tanesini almış. Jeep'in Grand Cherokee modelini almış arkadaşlar. Çok güzel bir araba gerçekten. Performansının da iyi olacağını düşünüyorum. Farları falan yeşil gözüküyor ha. Bakalım göreceğiz. Arabanın içi falan zaten görüyorsunuz. Baya baya iyi. Arabanın dışı, içi hepsi çok güzel gözüküyor. Bakalım bir performans daha bir başarılı olacak mı göreceğiz. Oo, yavaş yavaş bak burada aşağı düşmüştü Q8. Abi bunlar ne yapıyor ya? Vallahi diskalifiye olacak diye korkuyorum. Abi ne biçim dönüyorsunuz Thor? Biraz kendinize gelin abi. Abi yeni parkurların da sıkıntısı bu arkadaşlar. İşte yeni parkura geldikleri zaman genelde diskalifiyeler fazla oluyor. Çünkü nereden gideceklerini bilmiyorlar, ne tarafa döneceklerini bilmiyorlar. Parkurun çok acemisi oluyorlar arkadaşlar. O yüzden diskalifiyeler her zaman fazla olur yeni parkurlarda. Bugün de zaten öyle olacak gibi gözüküyor. Şu ana kadar bir başarı dışında maalesef. Bu ne abi ya? Oo, daha virajı dönemiyor ki abi bu araba. Bu nasıl bir araba böyle ya? Bu mümkün değil abi, uçamaz ki. Araba mahvoldu zaten. Yani bunun hızlanıp da yukarıya uçağa atlama ihtimalini çok görmüyorum ama tabii hızlandırıcılar sayesinde hızlı bir uçuş gelebilir. Bakalım göreceğiz. Jeep Grand Cherokee ve Thor geliyor ve vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Ben bitirebilme ihtimali görmüyordum aslında ama Lexus'tan sonra Grand Cherokee Jeep de gerçekten uçağa atlama parkurunda çok güzel bir performans gösterdi arkadaşlar. Hazır mıyız? Sıradaki kahramanımıza geçelim o halde. La sıra bende la. Vallahi sıra bende ya. Sonunda bana geldi ya. Bir saattir bekliyorum vallahi burada. Parkuru biraz izledim. Örümcek güzeldi. Gerçekten güzel performans gösterdi. Bir de kim lan bir tanesi daha bitirdi. Kimdi lan o? Demin ki. Kim lan o? Thor bitirdi lan Thor. Vallahi kafam karıştı ya. Baldi bitiremedi zaten. Gerçekten performanslar güzel. Ama parkurun ne kadar zor olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok zor bir parkur. Bakalım Recep abiniz bitirebilecek mi? Vallahi Recep abi sana güveniyorum ya. Ford F150'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Araba gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakalım Recep abi bu zorlu parkuru tamamlayabilecek mi? Çok merak ediyorum. Dikkat etmesi lazım Recep abinin. Ama ben Recep abiye güveniyorum abi. Rahat olun arkadaşlar. Bu parkurdan Recep abiye bize bir güzel bir Ay Allah, kapılar falan gitti ya. Bu ne abi ya? Arabayı mahvetti resmen abi. Kapılar mapılar her taraf gitti ya. Abi yapma bunu ya. Gerçekten yapmayın abi. Düz yolda bile kaza yapıyorlar arkadaşlar. Onu nasıl başarıyorlar anlamıyorum ama önemli olan bizim için uçağa atlayabilmesi arkadaşlar. Gerisinin hiç önemi yok. Bakalım Ford F-150 ve Recep abinin performansı yepyeni uçağa atlama parkurunda nasıl olacak? Hazır mısınız? Haydi bakalım. Allah! Şimdi uçuş. Sanırım çok gitti. Evet, çok gitti. Çok güçlü bir araba. Gerçekten çok güçlü bir araba olduğunu görmüş olduk. Araba aşırı güçlü arkadaşlar. Aşırı güçlü olduğu için de değil mi Recep abi, fazla uçtun. Lan vallahi ya çok hızlı lan vallahi, gaza basıyorsun hemen fişek gibi ya vallahi. Uçak gibi hızlanıyor lan. Atlayamadık lan. Uçağın kafasına mı çarptık, bir yerine çarptık. Vallahi bitiremedik, yine olmadı. Vallahi Recep abi sana çok güveniyordum ya. Gerçekten sana çok güveniyordum. Ama maalesef Recep abinin de performansı yepyeni uçağa atlama parkurunda bugün başarısız oldu arkadaşlar. Süpermen'le devam ediyoruz. Bakalım Süpermen neler yapacak arkadaşlar. Yine güzel arabalardan bir tanesi. Gerçekten büyük tekerleğin çok yakıştığı bir araba olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok güzel bir araba. Cadillac Escalade karşınızda. Harika gözüküyor. Bakalım performansı nasıl olacak? Süpermen neler yapacak? Hazırsanız izleyelim arkadaşlar. Çok iyi gidiyor. Yani şu an için performans iyi olacak gibi hissettim. Yani bitirme ihtimali çok yüksek bir araba. Onu söyleyeyim sizlere. Zaten şu gidişten de anlıyorsunuzdur. Burada sakın aşağı düşme. Tamam abi, var ya yine dedim herhalde gidiyoruz ya. Vallahi herhalde gidiyoruz. Az kalsın soldan aşağı düşüyordu. Ya abi çok acayip hatalar yapıyorlar arkadaşlar. Yani bilmiyorum, çok basit hatalar bunlar. Düz yoldayken çarpıyorlar falan. Neredeyse diskalifiye gelecekti. Aşağı düşebilirdi. Aman yapma bunu ya. Abi bu da bir diskalifiyedir arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacak bu araba? Ya abi bunlar gerçekten çok garip sürüyor arkadaşlar ya. Yeni parkura geldikleri zaman hep böyle yapıyor. Bakın lastik izlerine. Dümdüz yol, niye aşağı düşüyorsun be Süpermen? Maalesef arkadaşlar diskalifiye, yani bu buradan çıksaydı belki devam ettirirdim ama diskalifiye. Maalesef diskalifiye arkadaşlar. Kaptanla devam ediyoruz. Kaptanın arabası GMC Savana arkadaşlar. Bir minibüs gibi bir şey ya. Ya minibüs gerçi bu. Ya çok güzel duruyor. Arka taraf falan görüyorsunuz. Koltuklarda bilgisayarlar falan. Bayağı bir güzel araba. Ne dersin kaptan, bitirebilir misin? Örümcek abi tabii ki bitiririm ya. Bu araba gerçekten çok güzel. Bildiğim minibüs zaten. Minibüsler her parkuru bitirir. Burayı da bitireceğim zaten. Hadi bakalım, umarım öyle olur ya. Abi biraz daha başarı ihtiyacımız var. Ha, gerçi yeni parkurlarda çok da gerek yok arkadaşlar. Zaten yeni parkur. Herkes bitirememesi çok normal zaten. Ama bir tane daha bitiren olursa çok güzel olacak ya. Şu ana kadar henüz Üçüncü bir başarı gelmedi arkadaşlar. Diskalifiye geliyor ve geldi bile. Yani gerçekten ya abi hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demeyeceğim kaptana. Niye bitiremedin, niye öyle yaptın demeyeceğim. Bu hata da yapılmaz arkadaşlar ya. Vallahi yapılmaz bu hata. Maalesef kaptanla GMC Savana'nın da performansı yepyeni parkurumuz uçağa atlama parkurunda başarısız. Ve son kahramanımız Demir Adam'ı izleyeceğiz. Şimdi Dodge Ram'i kullanacak. Güzel pick-up arabalardan bir tanesi. Yine Donk denilen araba tipinde. Yani arkadaşlar büyük lastikli arabalara bu şekilde ona Donk deniyor. Donk araba diyebilirim buna. Yine bakarsınız siz de eğer bilmiyorsanız bu Donk olayını. Güzel gözüküyor. Büyük bir lastiği, büyük bir tekerleği var. Çok iyi duruyor Dodge Ram'de. Güzel bir pick-up araba zaten. Çok güçlü, pahalı bir pick-up. Bakalım Demir Adam neler yapacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor abi. Büyük lastik güzel duruyormuş ya arabalarda. Cidden güzel duruyormuş. Umarım bitirir yani şu Dodge Ram'in performansı iyi olur. Demir Adam parkuru bitirir de bugün 3 başarıyla günü tamamlarız. 3 başarı gerçekten iyi. Yeni bir parkur için çok iyi arkadaşlar. Ama eski bir parkur olsaydı 3 tane başarı gerçekten kötü derdim ama yeni parkur için 3 başarı olursa inanılmaz güzel olur. Ha 2 olursa o da güzel olur. Merak etmeyin. Gayet iyi olur diyebilirim sizlere. Şu an iyi gidiyor. Uçağa bir atlayış gelecek. Aa, atlayabilir mi? Onu birazdan göreceksiniz zaten. Hadi bakalım, hızlancılardan geçiyor. Kaput uçtu. Şimdi uçuş geldi. Sanırım olmayacak mı? Yapma be. Yapma bunu ya. Abi ya. Uçağın kapısına çarptı. Kapağına çarptı. Tam sınırdan bir dönüş. Birazcık daha hızlı gitse %100 parkuru tamamlayacaktı Demir Adam ama maalesef olmadı arkadaşlar. Bugün yepyeni bir parkura getirdim sizlere. Uçağa atlama parkuruna. Hem de büyük lastikli, büyük tekerlekli arabalarla geldik. 2 başarı, 6 diskalifiye var bugün. Umarım favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.